Merhaba arkadaşlar. Size bugün arkadaşımın kanalını göstereceğim. Bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kanalda güzel videolar çekecek. O kendine tanıtma videosu çekmiş arkadaşlar. Burada bir sürü abone oldum falan. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar videosunu izleyelim isterseniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtıyorum. Benim adım olimfilip. Bugün ve size bir kanal öğreneceğim. Bu kanalın adı arkadaşlar Yıldırımlar oyuncusu Umut. Kendisi arkadaşımın kanalı.
Arkadaşlar benim kanalımı da söylüyor.
Açıklama linkinde zaten kanalı bulabilirsiniz. O zaman videomuz bu kadar olsun. Evet, daha kendimi çok tanıtamadım. Ben Esmer Efendi'yim. Kendimi çizeyim şuraya. Ama kendimi bakalım çizebilecek miyim?
Arkadaşlar güzel bir arkadaşım.
Şöyle siyahla çizelim. Neyse arkadaşlar böyle çizelim. Evet arkadaşlar bakın böyle bunlar saçlarım.
Lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. İsmi olimfilip.
Saçlarım böyle çok kötü oldu. O yüzden
Zaten ben açıklamaları koyarım.
hayır. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim bu arada. Arkadaşlar bir dakika. O zaman videomuz buraya kadar olsun. Ben Esmer Tenliyim. Siyah saçlıyım. Bu kadar. Bay bay. Açıklama linkine bakmayı unutmayın ve bir abone, arkadaşım için bir abone, bir de like'ınızı alırım. Bay bay.
Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bak iki kişi daha abone olsun ya. Bak lütfen arkadaşlar, daha demin Granny videosu çektim ama yayınlanmadı. Bu video ilk yayınlanırsa Granny videosundan önce hiç vallahi üzülmeyin. Evet. Ay. Yani ilk bu videoyu çektiğimi düşünmeyin. Çünkü ilk bu videoyu çekmedim. Arkadaşlar kanalın açıklamasını buraya koyacağım. Çünkü iyi bir kanal bu da. Lütfen buraya abone olmayı unutmayın. Güzel bir kanal. Arkadaşlar görüşürüz. Videom bu kadardı. Arkadaşım için bir abone ve bir like alırım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.